Sevgili kızım, canım kızım, sana bir iki nasihatım olacak. Gittiğin yuvanda eşler her zaman hanımlarından iki şeyden çok incinir. Birincisi, her zaman eşinden saygı bekler. Canım yavrum, eşine saygıda asla kusur etme. Sen saygılı olursan o da sana sevgisini gösterir. İkincisi de gittiğin yer yabancı değil, bizim aile dostumuz, kendi insanlarımız. Sakın ha, eşinin babasını baba, annesini anne, kardeşlerini kardeşim bil. Sen ne kadar onları sever, onlara saygı duyarsan onlar da seni öyle severler. Sevgili damadıma da bir çift lafım olacak. Böyle kıymetli kızımı bu memlekette yetiştirmek çok zor. Emanetin emanetindir yavrum. Emanetine sahip çık. Kadınlar çok güçlüdür. Onlar her türlü zorluğa göğüs gererler, sabrederler. Ama iki şeye dayanamazlar. Sevgisizlik onları bitirir, ilgisizlik onları bitirir. Aman yavrum, sen de ilginde, sevginde kusur etme inşallah.